Merhaba sevgili gençler, köklü sayılarda işlemler derslerine devam ediyorduk. E şimdi böyle bir formatımız var köklü sayılarda. E biz daha önce bildiğimiz şuna benziyor. Yani çarpanları ayırmada da zaten tekrardan göreceğiz ama mesela ax kare artı bx artı c şeklinde bir ifade verildiğinde biz hani çarpanları ayırmada şöyle bir yöntem vardı. Şunu öyle bir mesela k ve m gibi çarpana ayırıyorduk ki toplamları şunu b'yi, çarpımları şunu veriyordu. Yani bu da sanki böyle ona benzer gibi düşünebiliriz. Yani b'yi öyle bir x, y gibi sayıların çarpımına ayıracağız ki bakın çarpımı b'yi verecek, toplamı da a'yı verecek. Tabi buradaki önemli olan kısım burada mutlaka iki olacak. Burada mutlaka iki olacak. Bakın burada verilmiş zaten. B, x, y gibi çarpıma ayırmış, toplamları a'yı veriyormuş. Eğer arada artı varsa kök x artı kök y. Eğer arada eksi varsa kök x eksi kök y. Tabi burada dikkat edeceğim şey büyük olan sayı önce yazılıp sonra küçük olan sayı yazılacak. Bununla ilgili yani örnekler yapabiliriz. Evet. Bakın şöyle bir ifade verilmiş. altı sayısını bakın iki çarpı üç şeklinde yazabiliriz. Çarpımları altıyı veriyor, toplamları beşi veriyor. Burada iki olduğuna dikkat edin bakın. Burada o zaman yani büyük küçük toplam olduğu için büyük küçük olması önemli değil. Kök iki artı kök üç şeklinde yazıldı. Artık şu ifade kök iki artı kök üç oldu. Burada eksi kök iki var. Şunlar birbirini götürürse sonucumuz sadece ne olur? Kök üç olur. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, şuraya dikkat edelim. Bakın burası üç çarpı birdir. Aynı şekilde burası da üç çarpı birdir. Toplamları da dördü veriyor. O zaman birincisini bakın toplam olduğu için kök üç artı kök bir, kök birin de bir olduğunu biliyoruz zaten. Eksi ikincisi bakın çıkarma işlemi olduğu için büyük olan önce yazacağız. Kök üç eksi kök bir yani bir. Bu ifadeyi açarsak kök üç artı bir eksiyi buraya dağıtıyoruz. Eksi kök üç eksi eksiden dolayı artı bir olur. Şunlar birbirini götürürse sonucumuz sadece iki oldu. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, yine bakın burası ne yapar? ikiye bir. Yine burası ikiye bir yaptı. Yine bakın burada ne olur? Toplamları üçü verdiği için burası kök iki artı kök bir yani bir eksi. Burası da kök iki eksi bir şeklinde yazılabilir. Kök iki artı bir bakın eksi kök iki eksi ile eksiden dolayı artı iki şey artı bir.
Buradan da ne yapar? Sonucumuz artı iki olur. Yine cevabımız E seçeneğinde. Bak farklı yılda çıkmış iki soru, iki ayrı sınavda çıkmış ama birbirinin neredeyse aynısı. Evet, şimdi o kısmı anladık herhalde. Burada ama iki olmadığı için hemen burada bakıyoruz. üç ile dört zaten olmuyor. Yani üç ile bir yedi yapmıyor zaten buradan çarpanları. Ama burada dört var. dört bizim işimize yaramıyor. Burada bir düzenleme yapsak, biz dördü iki çarpı iki olarak yazsak. Bunu da iki çarpı altıyı da iki çarpı üç olarak yazsak. Ve şöyle bir şey yapsak. yedi artı ikinin bir tanesini burada bırakıp diğer ikiyi biz artık daha önceki işlemlerden biliyoruz. ikiyi içeri alabiliriz. Nasıl alıyorduk? Kökün derecesiyle üstünü çarparak. iki üzeri bir içeriye nasıl girer? iki üzeri iki diye girer. Burada bakın iki var. dört diye girer yani. E, burası içeriye dört diye girdiği için iki üzeri iki, dört çarpı üçten on iki olur. İçerisi on iki oldu artık. Yani şu birinci kökü düzenledik. Artı. Burada on iki var zaten. Eksi ikiyi burada bırakıp üçü içeriye üç kökün derecesiyle çarpılarak üstü girecek. üç üstü iki diye girecek. Yani dokuz diye girecek. üç kere dokuz da yirmi yedi yapar. Kök içinde. Bu da şöyle oldu. Artık şuraya alalım. Bakın burası artık ben biliyorum. dört çarpı üçtür. Toplamı da yedi yapar. Yani kök dört artı kök üç yapabilir. yirmi yedi de bakın biz biliyoruz dokuz çarpı üçtür. Hatta burada çarpmasak da yani bıraksak olurmuş. Çünkü burayı üç diye içeri aldık. dokuz diye içeri aldık. dokuz çarpı üçten yapmıştık. Yine biz toplamların on iki olduğunu görüyoruz. Burası da kök dokuz büyük olan önce yazıyoruz. Eksi kök üç şeklinde yazılabilir. Kök artı bakın bu birbirini götürür. Kök dört ikidir. Kök dokuz da üçtür. Toplamımız beş yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Evet. Şimdi burada da farklı bir durum var. Önünde hiç bir ifade yok. O zaman ben şunu bakın içerisi dört çarpı yedi. Buranın da dört çarpı yedi olduğunu görebiliyorum. sekiz eksi dört bak biliyoruz iki olarak dışarı çıkar. İçeride de sadece kök yedi kaldı. Yani burası iki kök yedi formatımıza uydu. Eksi sekiz artı iki kök yedi şeklinde yazılabilir. Artık bizim formatımıza uydu. Çünkü burası yedi çarpı birdir. Toplamı sekiz yapar. O zaman burası kök yedi eksi bir eksi burası da kök yedi artı bir şeklinde yazılabilir. Kök yedi eksi bir eksi ile çarparsak eksi bir şeklinde yazılabilir. Bunlar birbirini götürür. Sonucumuz sadece ne olur? Eksi iki olur. Cevabımız B seçeneğinde.
Evet, şimdi de böyle bir ifademiz var. seksen altı yılında Ö Y S'de çıkmış. E bakın burada ne içeriden dışarı çıkabilecek bir iki ifadesi var, ne de içeriden dış, içeri ya da içeriden bir ifade olup da içeri alabileceğimiz, yani şuradan bir ifade alabileceğim bir şey yok. O zaman burada yapacağımız işlem şudur. Bana keşke şuraya bir iki lazım, iki olsaydı da kullansaydım. O zaman şu ifadeyi komple, komple yani kök iki ile çarpsaydım, yani kök iki bölü kök iki ile çarpsaydım ne olacaktı? Bakın şu ifadeyi de bir önce yazalım, açıkça yazalım. Neden kök iki bölü? Eşitliği değiştirmemek için mecburen yani kök iki bölü iki şeklinde yazmak durumundayım. Neden böyle yaptığımı da şimdi göreceğiz zaten. Bakın paydadaki kök ikiye zaten dokunamıyoruz. O kök iki şöyle bir dursun. Bu kök iki, bakın buradan çarpıyorum bununla. Hem bunu hem bunu ilgilendiriyor ya. Bak şunu zaten buraya yazdım. Şu köklerin dereceleri aynı olduğu için bu iki içeriye girebilir. iki içeri girdikten sonra hem bununla hem bununla çarpılabilecek bunu. iki ile ikiyi çarparsam burası dört oldu. iki ile şuraya çarparsam önüne şuraya geldi. Yani iki kök üç haline geldi. Bakın istediğimiz bir formata dönüştü artık. Yine kök iki ile bunu çarpıyorum. Kök dereceleri aynı olduğu için bu iki doğrudan doğruya içeri girdi. Yani şuraya çarpan olarak geldi. Hem bunu hem bunu ilgilendiriyor. Bununla çarparsam burası dört oldu. Bununla çarparsam yine kökün önüne şöyle iki diye geldi. Artık bildiğimiz bir formata dönüştü. Bakın bu üç çarpı birdir. Toplamı dördü veriyor. O zaman biz doğrudan doğruya bunu kök üç eksi bir, bunu da kök üç artı bir şeklinde yazabiliriz. Bir de payda da kök ikimiz var. Şunlar birbirini götürürse buradaki ifademiz iki kök üç olur bölü kök iki. Bunu kök iki ile genişletirsek ne olur? iki çarpı kök iki ile kök iki çarpımdan kök altı bölü iki olur. Kök iki ile kök iki çarpı iki yapıyordu. Bunlar birbirini götürürse sonucumuz sadece ne olur? Kök altı olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, yine benzer bir soru. Bakın burada da yani kök iki lazım bize. O zaman hemen görebiliyoruz. Biz bunu, bu ifadeyi yani kök iki bölü kök iki ile bir genişletsek komple. Tabii hepsini şey yapacağız. Şöyle, şöyle tamamını. Ne olur? Payda da kök iki olur. Biraz işi pratikleştirelim. iki çarpı beşten dolayı burası on oldu. Artı iki kök yirmi bir oldu. Burası. Bu ifadede yine çarpıyorum. on eksi iki kök yirmi bir oldu.
Şöyle oldu ifademiz. Bakın yirmi bir nedir? üç çarpı yedidir. Toplamı onu verdiği için o zaman kök yedi artı kök üç. Bu ifadede kök yedi eksi kök üç şeklinde yazılabilir. Bölü kök iki. Kök üçler birbirini götürür. Burası iki kök yedi bölü kök iki olur. Kök iki ile genişletirsek iki çarpı kök on dört olur. Tek kök içinde yazılabilir. Bölü iki olur. Bunlar birbirini götürürse sonucumuz sadece kök on dört olur. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, sekizinci örneğimiz. Bakın buradaki ifademiz şimdi dört olduğunda hemen diyoruz ki burada hani biz iki olsaydı keşke yapardık. Hemen içeri alalım. Ama bakın burada dört var. dört var. E, dört olduğu zaman biz bu işlemi yapamayız. Ama öncelikle o zaman bir düzenleme dört de bir dursun. Biz şu iki düzenlemesini, yani buna iki çarpı üç deyip bir düzenlemesini bir yapalım. Bakın burası ne olur? on yedi. Burada eksi iki içeride dışarıda kalsın. Şunu da uzatalım. Bunu üç diye içeri alırsak üç çarpı üçün karesi diye girer. Yani dokuz diye içeri girer. dokuz çarpı sekiz olur. Yani toplam on yediyi verir ama bu dört olduğu için biz şu anda bir işlem yapamayız burada. Yani o az önceki bizim kuralımız sadece iki için geçerli. O zaman ben keşke yani şöyle olsaydı, iki olsaydı içerisi, yani on yedi eksi iki kök dokuz çarpı sekiz olsaydı bu işlemi yapabilirdim. Ama bak dört var. O zaman ben şöyle yapsam bu işlem doğru olur mu? Bakın bu şu anda iki çarpı iki biz iç içe köklerde görmüştük. Bu iki çarpı ikiden dört olduğunu görebiliyoruz. Dıştakine bir şey yapamayız ama içtekinin biz biliyoruz artık, o kuralı uygulayabiliriz. O zaman dıştaki kök bir dursun. Şöyle. Şu kök bu. İçeridekini artık uygulayabiliriz. Bakın toplamı on yediyi yapıyor. O zaman biz içerideki ifadeyi kök dokuz eksi kök sekiz şeklinde yazabiliriz. Kök dokuz üç yapar. Eksi sekizin de biz dört çarpı ikiden iki kök iki olduğunu görebiliyoruz. Bu ifade de bizim ifadelerimize benzedi. Yani iki çarpı bir şeklinde yazılabilir. Toplam üçü veriyor. O zaman bu da kök iki, burası eksi olduğu için bir şeklinde yazılabilir. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, bu ifademizde bakın şuradaki ifadeye biz uygulayabiliriz. Bakın on sekiz dokuz çarpı, şurada kök iki bir dursun. on sekiz nedir? dokuz çarpı ikidir. Toplamı on bir yapıyorsa o zaman kök dokuz artı burada ne yapılabilir? Kök iki şeklinde yazılabilir.
Buradan bakın kök dokuzun biz biliyoruz üç yaptığını ve iki tane kök iki var. Bunun da iki kök iki olduğunu görebiliyoruz. Bunun da iki çarpı bir olduğu için bakın formatımıza yine uydu. O zaman kök iki artı bir olarak yazılabileceğini buradan doğrudan doğruya artık görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğinde. Buradan da bu kısmı da bitirmiş olduk. Evet, köklü sayılarda sıralama işlemi var. Köklü sayılarda sıralama yaparken kök dereceleri eşit olan sayılarda kök içindeki sayıların büyüklüğüne göre sıralama yapılır. Kök kuvvetleri eşit değilse önce kök kuvvetleri eşitlenir, sonra kökün içindeki değere bakılarak sıralama yapılır. Mesela burada kök dereceleri eşit ama dışında da sayılar var. O zaman içeri alma yapalım. Bakın şurada üçün karesi diye içeri girer. dokuz diye girer. altı çarpı dokuz burası elli dört yapar kök içinde. Bu ifade dördün karesi diye girer, on altı diye girer. üç çarpı on altıdan kırk sekiz yapar. Bu ifadede beşin karesi yirmi beş diye girer. iki çarpı yirmi beşten de burası elli olur. Kök dereceleri aynıysa içteki ifadesi büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. O zaman B burada en küçük. Sonra C var. En büyük değerimiz de burada A'dır. B, C, A bakıyoruz. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, burada kök dereceleri aynı değil. O zaman kök derecelerini öncelikle bakın üç, dört ve beş var. Bunlar altmışta eşitlenir. O zaman bunu ben yirmi ile genişletsem, bunu e, bakıyorum. Bir dakika, burada bir hata yapmayalım. Evet, tamam, şunu on beş ile genişletelim. Bunu da e, buradan on iki ile genişletelim. Ama dikkat edeceğim şey, bunun da ikinin karesi olduğunu görebilmemiz lazım. dört çünkü ikinin karesi. Şimdi yirmi ile genişletince burası altmış oldu kökün dışı. iki üzeri iki vardı. yirmi ile genişlettiği zaman iki üzeri kırk oldu burası. Burası bakın iki üzeri üçtür sekiz. Bu kökün derecesi altmış oldu. on beş ile genişlettik. iki üzeri üç vardı. üç çarpı on beşten dolayı iki üzeri kırk beş oldu. E burada bakın iki üzeri dörttür on altı. Kökün derecesi altmış oldu. iki üzeri dörttü. on iki ile genişletirsek iki üzeri kırk sekiz oldu. Bakın kökün dereceleri hepsi altmış artık. İçindeki ifadelere bakarak geniş artık büyüklüğüne küçüklüğüne bakabiliriz. En küçük burada x var. Sonra y var. En büyüğümüz de burada z'miş. X, Y, Z olur ifademiz. Bakıyoruz A seçeneğinde iki bin on bir Y G S'de çıkmış bir soru. Evet, burada da aynı şekilde bakın kökün derecelerini bunu ne yapalım? Bakın üç var, burada iki var, burada altı var. altı da işleyelim. Bunu iki ile genişletelim. Bunu üç ile genişletelim. Bakın burada iki ile genişletirsek altıncı dereceden iki üzeri ikiden dört olur burası. Burası üç ile genişlettiğimiz için altıncı dereceden üç üzeri üç yirmi yedi yapar. Burası da Zaten altıncı dereceden olduğu için buraya dokunmuyoruz. Şimdi artık kıyaslama yapabiliriz. Bakıyorum X ile Y, şey X ile Z burada birbirine eşit çıktı. Burada da Y bunlardan büyük çıktı. X, Z eşitmiş. Y de bunlardan büyükmüş. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, burada da bir örneğimiz, farklı bir örneğimiz. Burada da yine kök derecelerine bakıyoruz. Bunun derecesi iki şu anda görünmese bile. Bunları on ikide eşitleyeceğiz. iki olduğu için bakın bunu ne yapalım? on ikide mi eşitleyelim? Hayır, on ikide eşitlemeyelim. on ikide eşitlersek biraz büyük işlem olur. Burada otuz altının biz altının karesi olduğunu, yani şu şekilde altının karesi dördüncü dereceden iki ile sadeleştirilebildiğini, bunların her birisinin üstlerin iki ile sadeleştirildiğinde altı, bunu da iki ile sadeleştirildiğinde iki olduğunu görelim. Ve bakın iki ve üç, burada da iki yazılmasa bile olduğunu ve altı da eşitlenebileceğini görmemiz lazım. Şimdi artık biz bunu üç ile genişletelim. Bunu iki ile genişletelim. Bunu da üç ile genişletelim. Bunu üç ile genişletirsek ne olur? Bakın otuz beş üzeri üç olur. Dışarısı altı oldu. Bu ifade on bir üzeri iki olur içerisi. Yani yüz yirmi bir olur. on birin karesi altıncı dereceden oldu. Bunu da üç ile genişletirsek altının üçüncü kuvveti olur. iki yüz on altıdır yanlış hatırlamıyorsam. Burası da altı olur. Şimdi içlerine bakarak artık kıyaslama yapabiliriz. Köklerin dereceleri aynı. En küçük yüz yirmi bir var. Onu zaten görebiliyoruz. Y en küçük burada. Sonrasında Z olur. otuz beşin küpü zaten bunlardan mutlaka büyüktür. Kaç olduğu çok da önemli değil. X ifademiz de X şeklinde olur. X en büyükmüş. Sonra Z varmış. Sonra Y varmış. E, tersten de bakarsak X en büyükmüş. Ortada Z var. En küçük de Y varmış. Cevabımız B seçeneğinde olur. Evet, negatif olduğunda da yine pozitifteki gibi sıralayalım. Bakın dört var, üç var. Burada da iki var. O zaman on ikide bunları eşitlersek bunu altı ile genişletelim. Bunu dört ile genişletelim. Bunun üzerinde üç ile genişletelim. Hiç eksi yokmuş gibi ben değerlendireceğim. Öncelikle eksiyi de yazalım ama bakın burada ne olur? üç üzeri altı olur bu ifademiz. üç üzeri altının da çarparsak altı defa üçü yedi yüz yirmi dokuz gibi bir ifade olacağını ve on ikinci dereceden olacağını görürüz. Bu ifade eksilidir. on ikinci dereceden olur. dört üzeri dört diye içeri girer. O da iki yüz elli altı olur. Bu ifadede eksi, yine üç ile genişlettik. on iki olur. beş üzeri üç olur. O da yüz yirmi beş olur. Şimdi bakın burada köklerin derecelerini eşitledik. Eksiler olmasaydı ne olurdu? Öncelikle onu sıralayalım. Bakın en küçük C olurdu. Şöyle eksiler olmasaydı. Sonrasında B olurdu. Sonrasında da A olurdu.
Eksiler olmasaydı. Ama şimdi artık eksiler var. O zaman biz eksi olduğunda sadece eşitsizliklerin yönünü değiştirsek yetiyor bizim için. Şöyle yaparız ve böyle yaparız. Cevabımız hangisinde olur? C en büyükmüş. Bakıyorum şurada var. İkinci sırada B'ymiş. A da en küçükmüş. Cevabımız A seçeneğinde olur. Evet. Evet, burada bir mola daha verip köklü sayılarla ilgili çok kapsamlı olan bu videolarımızın sonuncusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.